Herkese selamlar arkadaşlar. Poke Dükkan kanalına hoş geldiniz. Bugün kalan serileri açmaya devam ediyoruz ve sıradaki serimiz Breakpoints. Gene ee, X, X Y serisinden devam edeceğiz. Önce onları bitireceğim, eskileri, sonra Sun and Moon serisine geçeceğiz. Sword and Shield açılışı hiç görmediniz <laughs> maalesef ya, base set açılışını. İki booster pack mi yok, bir booster pack açmıştım. En değerli kartlar çıkmıştı. O yüzden sadece Rebel Clash serisi açılışı gördünüz. Hadi bakalım. Shiny. Hangisinden başlayalım? Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Benim bu tarz konularda bilmiyorum, garip şey huylarım var arkadaşlar. Kusura bakmayın. Gene açılış şöyle arkaya alayım. Güzel, kolay açılıyor en azından hala. Hmm, gerek yokmuş, tamamdır. Artık arkası dönük geliyor kod kartları. bir, iki, üç. Evolutions'tan sonra dörde mi çıkmıştı? Tam hatırlayamadım ama. Neyse bakalım arkadaşlar, ne kadar tutturabileceğiz. Güzel kartlar çıksın da nerede çıkacağı çok da önemli değil, değil mi? Hadi bakalım. Max Potion, Sigilyph, güzel. Aromatisse. Ben de bu karttan çok yok. O yüzden çıkan her kart benim için yeni. Aslında bir dakika, bu kart, bu seride sadece beş kart var bende arkadaşlar. Gerisi o yüzden hepsi bende yeni. Blitz, Blitzle, Pancham, Honedge, Shinx, Pokemon Catcher, Reverse Holo gayet güzel. Poke top şeylerini sevdim arkadaki ve o ne lan, zebra gibi. Zeb Zeb Strika ya da öyle bir şey arkadaşlar. Telaffuzunu yapamadığım bir kartımız. Kendisi Rare. Holografik değil ama maalesef. Evet. Sıradaki pack'imize hızlıca geçelim. bir, iki, üç. üç hala devam ediyormuş. Onu da anlamış olduk. Electrive Electivire hatta. Fransızca gibi biraz. Electivire. Bayleef, Pursley, Trubbish, Electabuzz, uh, Froakie, güzelmiş gerçekten, ona gözüm takılıyor. Rattata, Kricketot, Electivire'in uh, bayağı güzel bir Reverse Holo'su ve de Golduck holografik değil maalesef. İndirelim bakalım bunu da, hemen sıradakine geçelim. Videolarımızı biraz daha kısa tutmaya çalışıyorum ki şey yapalım diye.
Diğer ee, şeyleri izliyorum. Pokemon kartı açan yabancı kanalları da, yerli kanalları da. Yabancılar genelde yirmi yirmi beş dakika tutuyor da düz dünya şey açıyor. Bizim maalesef hani ee, dolarda Türk lirası da bir lira olsaydı belki ben de o kadar şey açardım ama <laughs> maalesef değil arkadaşlar. O yüzden açtığımız paketler az. Daha sonra çok paket açıyorum da ufak, yani videoları kısa tutarak devam ediyorum. Mavil, Nuzleaf, ışığı ayarlayamadım. Çok parladı gibi geldi bir an. Nuzleaf, Puzzle of Time, Blitzley, Shellder, Psyduck, Phantom, Slowpoke, arkada Shell var. Ördeklerin adını bilmiyorum. Misty's Determination diyor ama ekrandaki Misty değil maalesef. Kardeşlerinden biriydi, adını unuttum. Ve Ho Oh X. Gayet arkadaşlar hoş bir full art değil de art e, holo. Full art holo diyelim biz ona kartımız. Şu anda tam olarak miktarını bilmiyorum ama ekranın sol alt köşesinde görmüş ya da görüyor olabilirsiniz. Umarım yazmışımdır. Umarım değerli bir karttır, emin değilim dediğim gibi değerinden. İnşallah böyle çok sevindirecek kadar da <laughs> değerlidir hatta, öyle diyelim. Ee, yabancı kanallarda gerçekten değerli kartlar açtıklarında elemanların yaptığını gördüğümde abartı geliyor biraz, hani ben o kadar coşamam, ben o kadar e, şaklabanlık denemez de hani ilgi çekmek, sonuçta adamların işi bu, ilgi çekmek, daha çok izlenmesini sağlamak filan ama ne bileyim böyle kartı alıp parklarda gezdirip kaydıraklardan kayıp bilmem ne yapacak kadar abartmaya da gerek yok. Fakat e, elli beş bin dolarlık bir kart çıktığında adama bilmiyorum hani. Evet, ben de kendimi o an camdan aşağı atabilirim, belli olmaz. elli beş bin dolar bor değil. Aa, enerji diyelim. Potion, Palpitoad, Rattata, Slowpoke. What the f... Bunu hiç bilmiyorum arkadaşlar. Pokemon'u ilk defa gördüm, o yüzden kaldım. Furfrou, Seedot, Psyduck, Ferroseed ve güzel bir reverse holomuz. Ve de vah, ah, Scizor X. Vah arkadaşlar, gerçekten bayağı şanslı ve güzel bir seri oldu. dörtte iki. Son derece sevindirik oldum. Yavrum sen dik durmayı sevmiyorsun galiba ha? İyi durma, Allah belanı vermesin, ne diyeyim. Seni de artık son kartımızı, son paketimizi açalım.
İnat etti, çıkmıyor paket. Kolay açılsa da çıkmamaya <laughs> başladı bu sefer. Neyse arkadaşlar, o tamamıyla benim beceriksizliğim. Sıkıntı yok. Becerikliliğim neyse. All Night Party. Party Pokemon'larıyla, Party Pokemon'ları diyorum, çok özür dilerim. Gece Pokemon'larıyla, karanlık Pokemon'larla All Night Party diye bir kartımız. Tierno, Sudowoodo. Anam biraz kameraya. Kameraya bakmayı unutuyorum arada, o yüzden kart kayıyor, özür dilerim arkadaşlar. Shinx, Numel, Kricketot, Rattata, Corsola, Shinx'in Reverse Holo'su ve ah, Holo Slowking. Bu da gayet hoş oldu. En azından son kart için. Çıkan diğer iki kartımız bize her türlü bence tatmin edici şekilde güzel. Evet arkadaşlar, bence gerçekten beş pakette güzel bir açılış oldu. Bugünlük benden bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer sevdiyseniz, eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.